Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben gördüğünüz üzere malzemelerimi taşıyorum. Kendime böyle bir araba aldım. Lidl'dan aldım. Belçika'daki arkadaşlar ya da Almanya'daki ya da Avrupa'daki diğer arkadaşlar Lidl'dan aldım. Şu açımı da değiştireyim, görün arkadaşlar arabamı. Lidl'dan aldım. Bu küçük ama yaptığı işler büyük olan arabayla arkadaşlar acayip rahat ettim. Tam bana da uygun, ne büyük ne küçük, her şeyi taşıyabildim. Bir çekçekli araba aldım, tekerlekli, frenleri de var. Aslında taşıdığım saksılarım da çok ağır oluyor. Hem taşınırken de bana çok faydası olacaktır. Şimdi ekrana geçeceğiz arkadaşlar. Ayşe ile birlikte size çok güzel şeyler göstereceğiz ve anlatacağız. Bir de kutulu açılım yapacağız. Hadi bakalım şimdi Ayşe kahvemizi yaparken ben de bu güzel toprağımı bir karıştırayım. Bu saksıları da atmıyorum dediğim gibi. Bunlar çok kullanışlı saksılar, büyük büyük. Biliyorsunuz benim bu devasa sukulent saksılarım vardı ya arkadaşlar. Onların hiçbir tanesini atmadım. Onları kullanıyorum. Ve şimdi toprağımda ne var? Geçenlerde Florallux'tan almış olduğum narenciye toprağı var. O arkadaşlar Akdeniz iklimine uygun toprak olduğu için de çok uygun kaktüs ve sukulentlere. Pomza taşım var. Bir de at, inek, tavuk gübresi granülünden var. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu da indireyim buradan bu arada. Ve arabamı kenarıya alayım. Bu araba çok işime yarayacak arkadaşlar. Hem de çok yaramaya başladı bile şimdiden. Şimdi toprağımı birazcık karıştırayım. Ayşe kahveleri yapana kadar hem kahvemizi içeceğiz hem de işimizi yapacağız. Evet, Ayşe ile bu arada arkadaşlar geziyoruz. Ayşe'yi Belçika'da gezdiriyorum. O nedenle yorumlara biraz geç dönüyorum. Kusura bakmayın. Önceki videolarım dahil hepsine geri döneceğim. Cevaplanmadık hiçbir video bırakmayacağım arkadaşlar. Çünkü benim içim rahat etmiyor. WhatsApp'tan bana yazan arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sizlere de geri döneceğim. Lütfen bana gönül koymayın. Çünkü hani Ayşe'ye odaklanıp Ayşe'ye hani biraz zaman harcamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim hani Türkiye'de tüm akrabalarım ve bir hasret gidermek istiyoruz. Lütfen bana gönül koymayın. Sizlere de WhatsApp'tan geri dönüşler yapıyorum yavaş yavaş. O nedenle anlayışınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. Bakın harika, mis gibi pofur pofur bir toprak oldu. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş sizinle birlikte işlere koyulalım. Bakalım Ayşe ile size neler anlatacağız. Ayşe çok işimiz var, çok.
Yandık. Kaçak kalayım ben burada.
<laughs> Ayşe, seninle Yalova'dan aldığımız kaktüs var ya, Euphorbia. Bir renklendi, bir renklendi bak. Bak bak. Baksana şu pembişe.
Seninki çok. Benimki çürüdü.
Baksana nasıl renklendi. Bak tontiş tontiş oldu.
Oh maşallah.
Ay malzemeleri de getirdim.
Maşallah.
Alet edevat.
Ha, alet edevat su.
Takım taklavat. Ay baksana kız nasıl renklendi. Alacalandı. Hem.
Benimki bozuldu.
Niye öyle oldu ya?
Balkondaydı, güneş görüyordu, bozuldu. Bilmiyorum neden oldu.
Bunu da şöyle güneş tarafına alayım. Ekranda göründü. Bakın arkadaşlar. Fadime abla bak senin beğendiğin kaktüsüm. Nasıl renklendi, nasıl harika oldu. Bu tontişleri, cicişleri de göstermeden olmaz. Ay ay. Ah. Onu da şuraya koyalım.
Vay.
Şurada biraz hava alsın. Ay. Şimdi Ayşe.
Bunu nasıl değiştireceğiz Nilüfer? Değiştireceğiz mi bunu?
Onu sonra değiştiririz.
O biraz zor.
Çok yorulduk bugün.
<laughs> O biraz zor gibi.
Yarın falan değiştiririz. Ya her gün 2-3 saksı değiştirsek, değil mi? Bu arada Ayşe şunu göstersene.
Olur. Çok tatlı ya.
Bakın arkadaşlar şunun rengini yakından da gösteririm. Hiç alma alma. Şey yapma, yorma kendini. Onu da yakın çekim gösteririm. O müthiş güzel açtı değil mi? Bilerek aldım onun rengini, biliyor musun?
Enfes. Nasıl bildin?
Şöyle onun büyük boyu vardı markette.
Havanın küçüğü diye.
O daha turuncuya dönmüştü rengi. Muhtemelen bu da şimdi hava şey ya. Biraz daha turuncuya dönebilir rengi. Ama çok güzel değil mi?
Bence şey açılmaz onun rengi.
Bir de o sarı olan var ya, hani yani Floralüks'te gördüğümüz onun baby'si var.
Hmm.
Onu da saksılarını değiştiririz. Bir de melek kaktüslerim var ya. Onları da değiştirmek sırayla yapacağız.
Sıraya da yapacağız bakalım. Çok işimiz var.
Yani evet şurada yok, onlar şimdi çıkmaz.
Çok çalışacağız. Onları koparmaya çalıştım ama kopmadı.
Daha da kurusun öyle.
Dibinde
Pudralılar biraz daha zor çıkıyor. Çok yorulduk bugün yine.
bir keyfimi.
Çok iş yaptık. Şöyle birazcık. Bak bazı kaktüslerim hep uçlarından görüyor musun? Yavruluyorlar. Ay.
Senin o ön balkonda sarı vardı ya hani, kaynağın dili gibi. O açacak, tomurcuk veriyor benim. Bayağı tomurcuklanmış İzmit'te.
Hı hı. Bizim de bugünden sonra hava açacak gösteriyor ama aslında güneşliydi kaç gündür.
Kaç gündür açıktı ama. Hı.
Değil mi?
O kadarcık olsun bize şey yaptı.
Evet. Dur bir yandan açalım.
Serin serin hadi. Bir yandan da
Şimdi dur şuradan makası alayım. Ayşe. Açtıkça bir yandan kahvemizi içelim.
kahvemizi içip.
Bakalım bu kutuda ne var?
Bu nereden geldi?
Portekiz'den.
Oo,
Ayşe operasyon başlıyor.
Oo.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hadi bakalım.
Portekiz'den, Daniela'dan. Bakalım neler almışım.
Sürpriz.
Ya bunları da almadan edemiyorum.
<clears throat>
Çünkü Daniela'nın sukulentleri çok güzel. Ve şey göndermiyor. Asla kötü göndermez. Hediye de koyar bana bol bol.
Bakalım ne çıkacak.
Maria da öyle.
Sürpriz.
Aa, bu arada Maria'dan alacağım türlerim vardı.
Oo.
Ayırmış bana ama yoğunluktan dönemedim kadıncağıza. Aa, işte bak böyle çok güzel paketler Ayşe.
Aa, şunlar çok güzel bir şey.
Hı hı, hı, çok güzel değil mi?
Aa, <laughs> çok şirin.
Baksana kar gibi oldu. <laughs> Şimdi Ayşe dur şunları hemen bir şeye boşaltayım ben.
Bunları nereye koyacağız? Kovaya mı? Bence de.
Ay. Nereye boşaltayım? Dur bakayım.
Kovanın birini saksı mı?
Onlar lazım şimdi bize de.
Ha, büyük saksı.
Onlar hep lazım bize Ayşe. Birazdan.
O köpükler çok güzelmiş.
Hı hı.
Değişik.
Bunlar da gönderir. Özel tür bir Aeonium aldım. Hem almayacağım almayacağım dedim.
Bakalım ne çıkacak. Avenyumları ben de seviyorum artık. Gül gibiler. Ağaç gibi oluyorlar.
Burada şey vardı ya, Hristiyanların Miraç kandili. O yüzden birazcık daha geç geldi.
Evet, kandilinizi kutladım ya ben de geldiğim gün.
Yani her dine saygımız var. Öyle.
Ortak yaşıyorsak saygı duymak zorundayız.
Yani.
Ama bayağı varmış.
Ay çok güzel şeyler göndermiş bana. Ay ay ay. Ay çok güzel, çok güzel. Ben buradan daha var ya acayip beğendim.
Ben daha görmüyorum.
Sen daha görmüyorsun.
Bana sürpriz olacak şimdi.
Paketlemesi de çok güzeldir. O kadar çok var ki bunları almak. Evet Ayşe, bakalım beğenecek mi? Ayşe arda arda operasyonlarımız var.
Vay!
Ay görüyor musun şunları?
Ay çok tatlılar.
Şu özel bir Aeonium. Arkadaşlar bu videoyu kutu açılımı yapacağız ama ben size şimdi yakın çekimde de hem Ayşe de yakından görsün istedim. Göstereceğim. Ve arkasından da Ayşe ile operasyona devam edeceğiz.
Ay çok güzeller Nilüfer.
Özel bir Aeonium bu. Ekranın altına da isimlerini yazacağım arkadaşlar. Ayşe bak.
Ayşe ilk defa yurt dışından sukulent aldığımı da yanımda yani. Bu özel bir aeonium. Bu böyle olması normal çünkü yoldan geldi hafiften.
Evet. Normaldir. O toparlar kendini.
O toparlar kendini. Bunları hep dikeceğiz Ayşe.
Açayım mı?
Aç aç bismillah deyip hep dikeceğiz.
Haydi bismillah. Oo, çok işimiz var Nilüfer.
Evet, onları şunun içine koyalım. Bunları da büyük saksılarımın içine dikeceğim Ayşe. Şey yapacağım.
Bir saksıya mı? Toplu olarak.
Şurada bir tane saksım var.
Tamam. O bu şey. Peçetesini alayım mı?
Yok, alma.
Böyle olsun.
Sonra. Arkadaşlar bu özel bir aeonium. İsmini unuttum ama ekranın altına koyarım ama çok güzel bir aeonium. Biraz fiyatlı ama olsun, kalın yapraklı olduğu için aldım bunu zaten. Ama işi çok güzeller değil mi? Birlikte açalım.
Değişikler.
Şu şeydi, Linguas galiba. Bebek Linguas aldım. Büyük almadım. Linguaslar çünkü çok büyüyor Ayşe.
Ha, onlar büyüyenlerden.
O büyük oluyor bunlar. Non-breaker'lar gibi, şunlar gibi. Aç aç, köklerini de açabiliriz. Hiç fark etmez.
Tamam. Açayım mı?
Arkadaşlar bakın, Linguas bebeklerinden de aldım. 3 tane aldım. Bunları da hep dikeceğim. Daniela'nın serasındaki her şey çok güzel olduğu için Ayşe. Bunları hep aldım. Ayşe operasyonlar bitmez bizim.
Bence de bitmeyecek.
<laughs>
Ay, oh, şunun rengine bak.
Aa, kivi koymuş bana. Arkadaşlar bu hediye.
Onlar çıktı.
Bunu ben sipariş vermedim ama tricolor koymuş. Çok da güzel yapmış. Kivi'nin her cinsine, türüne canı gönülden evet derim zaten. Yani fazla kivi göz çıkartmaz.
Bence de.
Aa, ne güzel hediyeler koymuş. Linguas 3 tane almıştım. Hazır küçük boy, ucuz. Ayşe. Çünkü büyük olunca daha pahalı oluyor.
Şunun rengine bak.
Nasıl onun rengi ama ya.
<laughs> Muhteşem valla.
Muhteşem değil mi?
Neyse, yakından gösterirsin sen.
Dur onu da yakından gösteririm. Linguasları açıyorum ya. Linguas ikinci. Arkadaşlar Ayşe'nin bayıldığı nasıl ama?
Harika. Rengi çok güzel.
Bakın şunun rengine bakar mısınız? Aslında şu anda canlısı daha güzel ama bakayım. Bakar mısınız şunun rengine, muhteşemliğine? Muhteşem, muhteşem. İsmini de yazarım arkadaşlar. Aklımda değil. Sipariş edeli çok oldu ama muhteşem renklenen bir tür. Muhteşem. Ayşe bunları bakalım nasıl dikeceğiz. Şu da çok. Aa, bak bundan da 2 tane almışım.
Evet.
Aha, süper.
<clears throat>
Bakar mısın şuna?
Ay çok güzeller Nilüfer. Bayıldım, bayıldım.
Beğendin mi?
Bundan 3 tane almışım.
Bayıldın mı? Bakın arkadaşlar bir tane daha almışım. Süper süper. Ay Ayşe kız, ben kötü şey alır mıyım? Arada kahveni de iç, soğutma. Ah. Bakın.
Bundan 3 tane almışım galiba.
Ondan 3 tane almışım. Onu da bilerek 3 tane aldım. Bakın şöyle ikili göstereyim.
Bunları
İkili görün arkadaşlar. Rüzgar da çıktı Ayşe.
Evet, <laughs> <laughs> uçuşa geçeceğiz şimdi.
Evet. Belçika'nın rüzgarı bitmez. Muhteşemler. Muhteşem, muhteşem. Harika. Ayşe kız şöyle küpe olsa. Bak.
<laughs> Güzel olur. Bakayım. Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Aa, bundan 3 tane almışım değil mi?
<laughs> Küpe olarak takabilirsin. Evet.
Arkadaşlar bakın bu güzelden de 3 tane aldım. Muhteşem. Bakar mısınız şu güzelliklere? Renkleri aslında daha farklı ama burada böyle çıkıyor ama şu güzellikler. Ya bunları görüp de Allah'ımıza şükür etmemek. Bunlarla Ayşe böyle 3 3 3 3 2 2 dikeceğim. Bunları
Hepsini bir araya dikersen çok güzel olacaklar.
zaten hepsini bir yere dikeceğim de şey yapacağım. Şu saksıları tekrardan bir elden geçireceğim.
Cinslerine.
Linguas'ın öteki türünü de açalım. Bazılarının ismini gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü sipariş vereli biraz oldu. Makasın buradaymış. Aa bak bir tane daha şey koymuş bana. Ebony. Bana her zaman ebony koyar. İyi ki de koyuyor. Ebony'ler de çok güzel oluyor. Bakın bir linguas daha. Linguas'ın 3 tane baby oldu arkadaş. 3 baby linguas. Aa, bu da bundan bir tane mi? 2 tane mi söylemişim?
Bir tane galiba benim elimdeki de.
Şundan. İşte bak ebony yavrusu. Bu Agavoidus'ların ebonisi. Bu da çok güzel bir türdür. Emine anne çok beğenmişti bunu.
O.
Ay elimden de düştü. Çimleri biçtik, ellerim titriyor. Yani sabahtan beri o kadar çok iş yaptık ki Ayşe'yle.
Onlardan 3 tane galiba Nilüfer.
Şimdi de yani birazdan bu videoları bitirdikten sonra da arkadaşlar biz Ayşe'yle mutfağa gireceğiz. Aa düşmüş. Bakın Ebony'nin çilli çillisi. Muhteşem ya, muhteşem. Harika harika. Yani bunları yarın dikeriz Ayşe. Bundan da 2 tane almışım.
Bunu yetiştiremeyiz.
Şu turuncular da harika ya.
Aa.
Aa Ebony'den de 2 tane var. Hatta 3 tane var. Vallahi ne sipariş ettim hatırlamıyorum herhalde. Ya da fazla fazla hediye koymuş. Sipariş mi karıştırdı acaba kız?
Sürprizli kutu.
Bakın arkadaşlar 2 tane de bu renklenenden almışım.
Bilemeyeceğim sen. Vardır şeyin.
Bunlar hep güzel Koreli türler arkadaşlar. Muhteşemler, muhteşem. Allah herkese bu güzelliklerden nasip etsin. En son tepsiyi de toplu gösteririm.
Şu ayanyumu hemen dikeriz Ayşe. O biraz kendine gelsin. Şeyleri de, linguasları da dikerim. Şurada bir tane yaprağı var. Onu alayım.
Böyle yapraklarını.
Kurumuş.
<clears throat>
Bu köpükler de uçuşmuş bahçeye bak rüzgarda, görüyor musun? Hemencik işte bak böyle Ayşe. Ben bahçede iş yaparken hep böyle oluyor.
Esti ya birden.
Bir de çim biçtik bugün.
İş bitmez ki.
Aa bak bir tane daha.
Yorulduk valla.
Bu paketleri açması bile.
Ben şöyle koyuyorum.
Dur 3 taneyi de şöyle göstereyim. Ebonilerden de 3 tane arkadaşlar. Ebony de olmayabilir ha ismi. Bir bak yani bunlar daha çillimsi. Bakar mısınız? Tontişler cicişler ya. Harika bunlar, harika. Çim biçtik. Ellerim hala çimden kalan kalıntılarla olabilir. Kusuruma bakmayın. Bahçede iş yapıyoruz çünkü.
Aa, benimkiler de aynı.
Yani çıkmıyor.
Yıkadım ama o çıkmadı.
Hemen çıkmıyor yani. Evet. Bundan bir tane mi çıktı?
Benim önümde yok bir tane.
Evet tamam. Arkadaşlar bakın yine renklenen güzel bir tür. Muhteşem ya. Şuna bakın, neon renkli. Tontiş ya. Tontiş. Bunların hepsini çok seviyorum. Ay şunun da rengi de muhteşem Ayşe.
Ona bayıldım.
Vay, bak şu diğerlerinin rengi de ona benziyor.
Başka koyuyorum.
Paketlemesi, açması. Bunları bir de aha, bakar mısınız arkadaşlar, size şimdi bir şey göstereceğim.
Çok güzel ya. Harika bir şey o.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuna.
O nefis gözüküyor.
Harika, harika. Harika.
<clears throat>
Bakın. Ay rengi harika, muhteşem ya. Şuna bakın. Ben turuncuyu çok seviyorum.
Şuraya koyuyorum bak.
Hı, tamam.
Açtıklarımı.
Bundan da 2 tane olacak Ayşe.
Bilmiyorum, çıkacak elbet.
Hah, burada işte bak. Şu. Ha 3 tane pardon. 1, 2, 3. 3 tane vermiş. Bunu da özellikle 3 tane sipariş verdim. Bir tane daha hediye koymuş.
Şu mu?
Evet.
O da cicik bir şey.
Arkadaşlar bu da mintirik çıtırık bir şey. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakarım. İsmi neymiş ama çok da güzel tontiş bir şeye benziyor. Harika. Harika. Aa, ondan 4 tane var kız. Yoksa 5 tane mi söylemişim bundan? Evet bir tane de şurada var. Bak. Ayşe. Ha bundan 5 tane söyledim. Evet bir saksıya olsun hepsini toplu dikeyim diye.
Bunun rengi yeşil gibi ama.
Yok yok aynı. Şurada da var.
Ha, bu elimdeki baş.
Aa bir tane de hediye mi koymuş?
Bak şu.
Bir de şunu açsana bak, bu da onlardan.
Açacağım.
Aa, 6 tane koymuş kız.
Yaşasın biri benim. <laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar. Bu şampanya da olabilir, emin değilim. Ben 5 sipariş vermiştim. O 6 koymuş arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere? Muhteşemler. Yakın çekimde birazdan alacağım. Şimdilik bu şekilde görün istiyorum. Kutuyu açarken görün istiyorum. Yani Ayşe biraz daha farklı buradaki Portekiz'den gelen türler.
Evet. Değişik.
Ha, bunu da açmışsın. Bunu da böyle yavrulu göndermiş.
Açtım.
Bakın bu da çok tatlı tontiş bir şey. Turuncumsu. Böyle. Bakın. Allah'ım ya. Çok tontiş, çok ciciş.
Oo, bunun çiçeği ne kadar güzelmiş.
Onun çiçeği öyle olur.
Çok hoş.
Hı hı. Ben de bunun başka rengi de var. Ön cama diktim onu. Bu da özel bir tür Ayşe. Şunu da açar mısın?
Baksana.
Hı hı, onun çiçeği öyle. Şeyin de böyledir. Oviferumun çiçeği de böyledir. Türkiye'deyken çok açıyordu benim. Açtık mı kız hepsini?
Dur da açacağımız var galiba. Bakacağım şimdi.
Şu da var. Heh, şu iki tane. Allah Allah. Ben bundan sipariş verdim mi ya? Hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Unutmuşum.
Bunlar hediye olabilir ya. Emin değilim.
Hadi ya, öyle hediye. Vay.
Arkadaşlar bakın.
Hediyeler güzel.
Bir bakayım da sipariş şeyine.
Bence de listeni kontrol edelim.
Ekranın altına yazarım. Bunun böyle çok güzel çiçekler olur arkadaşlar. Oviferumun çiçeği de aynıdır ama bakın bunlar turuncu. Bende bundan bir tür daha var. Ön camda dikili. Ama harikadır. Ben bunları da çok severim. Böyle dolu dolu etli etli yaprakları da. Hele de böyle güzel renkli ise. Bunun rengi turuncuya kaçmış. Şöyle alalım.
Kontrol edelim. Bitti galiba. Burada yok.
Bakayım bitti mi? Evet bitti galiba.
Bence bitti.
Bitti. Onları da gösterelim.
Evet, bunlar kaldı.
Evet.
Evet.
Bu da özel bir tür. Bunu da özellikle aldım. Bu da koteledon bir şey ama tam ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu yapraklarının kenarları böyle çok güzel kahverengimsi kırmızı oluyor. Güneş vurduğunda da çok güzel oluyor. Bu da şöyle güzel tontiş bir şey. Bunların bazıları hediye arkadaşlar. Sipariş verdiklerimin isimlerini yazarım. Olmayanların da ne yaparım? Tabii ki
Evet, bitmiş.
yazarım hediye diye. Şimdi kutuyu alalım.
Bitmiş.
Şunun bir yakın çekimini alayım.
Ay, çok güzel. Renklere bak.
Şöyle.
Bak şöyle dikleyeyim mi?
Yok, hiç gerek yok.